Gel lan buraya. Bugün efsanevi çıkarıyorum abi artık. Gerçekten efsanevi karakter rüyalarıma giriyor. Ve bugün o efsane karakteri çıkaracağım. Brawl Stars kutu açılımı videoları kaldığı yerden devam ediyor. Bu video ile kanalıma yüz abone gelirse dostlarım, yorumlara üç adet Google Play kodu bırakacağım ve e, yorumlara yorum yazan, yorum bırakan kardeşlerim ve abone olan kardeşlerimden birisi Brawl Pass alabilecek. Daha doğrusu üç kişi Brawl Pass alabilecek. Umarım hak edene çıkar. E, o yüzden abone olmayı, video likelamayı ve yorum bırakmayı unutmayın dostlarım. Bir de sizlerden video önerisi rica edeceğim. Artık Brawl Stars videoları çekmek istiyorum çünkü en güzel video önerisi yapan kişinin de şansı artacak. O yüzden abone olun. yüz abone gelirse bu videoyla kanalıma üç kişiye üç yoruma Brawl Stars Play, Google Play kodu bırakacağım ve Pass alabileceksiniz. Çok güzel bir içerik bence. Mükemmel content. O yüzden yapmayı unutmayın. Abone olun dostlarım. Geçenki kutu açılımı videomu izlemediyseniz de çıkan kartlardan şu anda izleyebilirsiniz. Geçen çıkartamamıştık, lanet olsun efsanevi. O kadar da elmas falan almıştım, çıkmamıştı. Bu sefer yine iki hesabımız var. Furkan ve Ahmet kardeşlerim, buradan onlara selam söylüyorum. Ee, bana hesaplarını verdiler, kutu kasmışlar ve onların bugün hesaplarındaki kutuları açacağız. Haydi bakalım. Yaşasın diyorum, yaşasın. Yani dün gece rüyama girdi bir de, biliyor musunuz? Dün gece harbiden rüyama girdi dedim böyle. Ulan bu sefer kesin o şeyi, Crow'u murav'u çıkaracağım dedim, böyle içimden şey oldum yani. Hadi o zaman videoya geçelim. Beyler selamünaleyküm, hoş geldiniz. Şu anda kimin hesabındayız lan? Furkan'ın hesabındayız şu an. Şu anda Furkan'ın hesabındayız ve bakalım Brawl Pass'ten, Brawl Pass diyorum ya. Kutu çıkar, e, efsanevi bir şeyler çıkabilecek mi? Heyecanlıyım, konuşamıyorum bile. Öncelikle kupa yolu var. Kupa yolundaki kutuları bir açarak elimizi ısıtalım dostlarım. Hadi abi şu kutular artık ısınma kutuları. Bunlar ısınma kutuları abi. Bunlar ısınma kutuları. Altın çıktı. üç tane falan diyor. Shelly'nin güç puanı. Alıştık bunlara, alıştık hocam. Hocam bunlara alıştık hocam. Aa, Brook. Kardeşim oynamış, Brook'u açmış. Bak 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 bak. Bu arada şeyde soracağım sizlere. E, Brawl Stars canlı yayınları yapayım mı sizlerle birlikte, oyunlar oynayabiliriz. Bunları da yorumlara yazarsanız sevinirim. E, Brawl Stars canlı yayınları da yapabiliriz. Artık Brawl Stars canlı yayınları da yapacağım. Savaş kutusu var şimdi. Bunlardan hiçbir şey çıkmayacağını biliyoruz. iki tane falan diyor ya. Güç puanı hocam. Bunlar hep güç puanı. Oo, yetmiş beş güç puanı. Kime aldı harcayalım? Ben şeyi, Nita'yı çok seviyorum. Nita. Al, alsın güç puanlarını. Nita ile oynarsa Furkan, Nita çok iyi karakter. Büyük kutu. Bugün totemlerim var bak. Bugün farklı totemler yapacağım. Bir şey çıkaracağız artık. Totemler yapacağım bugün. Yine bir şey çıkmadı, olsun. Oo, Ender Savaşçı çıkardım lan, yine iyi. Oo, Rosa'yı çıkardım Furkan. Rosa çıktı sana. Hey Rosa. Güzel abi, Ender Savaşçı ile başladık. Bu bir işaret olması gerek. Bu bir işaret bence Furkan. Bu bir işaret Furkan. Bak Rosa çıkardım. Haydi bakalım, ilk, ilk totemimizi büyük kutuda yapmayalım. Mega kutuda yapalım. Totem yapmayacağım. Mega kutuda totemimi yapıyorum abi. Çok güzel totem yapacağım bak mega kutuda. İzleyin. Ee, ne çıktı? Güzel ama karakter çıkarmak güzel. Hoşuma gitti. Karakter çıkardık bir tane. Ee, elli güç puanı Rosa'ya verelim oğlum. Rosa açtık Furkan'ı. Rosa ile bütün gün oynarsın artık. Dynamike. Dynamike'ı da açtık. Ne savaşçıymış bu? Ha, normal savaşçı. Ender mender değil. Coin'imizi alalım. Savaş kutusu aç. Bundan bir şey çıkmaz hocam.
Evet, kupa yolundaki olaylarımızı bitirdik. Güzel. Şimdi de e, Brawl Pass'teki etkinleştirilmemiş Pass ödülleri var. Sıfırdan gördüğünüz gibi bakın nereye kadar gidiyor. E, şöyle bakalım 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 bakalım. Bayağı açmış çocuk. Helal olsun Furkan. kırk beşe kadar kasmış vallahi. Helal olsun, eline sağlık. Furkan adamsın, adamsın. Sizler de bu arada e, hesaplarınızı bana verebilir, e, verip videolarda e, kutu açtırabilirsiniz. Hesaplarınızı alabilirim yani. Discord kanalımıza katılın. Orada e, kutuları kasın abi, bana atın hesaplarınızı, açayım videoda. Haydi hocam, büyük kutu. Büyük kutu severiz, büyük kutuyu. Ama orada bir yedi dokuz ya dokuz yazsa ne güzel olur değil mi? Oha. Bonus var. Jeton katlayıcı geldi lan, korktum. Ya bu kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Bir de bu süper kel çok birazcık böyle kazıkçı geldi bana beyler. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız birazcık kazıkçı sanki Supercell. Süper kel neyse artık. Bir tık kazıkçıymış beyler yani. Bu kadar cimri olunmaz ki ya. İnsan bir şey verir ya. Yani bir tane savaşçı verirsin kardeşim. En e, efsane efsane. Aa. Penny açtım sana Furkan. Süper Ender. Oğlum bugün açıyoruz lan bir şeyler. İyi mi kötü mü çok bilmiyorum ama. Penny'i açtım sana. Furkan şansın yaver gidiyor kanka, bak Penny. Vay anam vay. Penny'i açtık. Güzel, bayağı savaşçı da açıyorum ha. Aha işte mega kutu geldi. Süper Ender Ender savaşçı açmış olabiliriz ama benim istediğim şey efsanevi savaşçı dostlarım. Efsanevi savaşçı açmak istiyorum. O yüzden tamam mı? Bu mega kutuda totem yapıyorum abi. Totem yapıyorum. Totemim de şu, bakın izleyin. Oh bana niye çıkmıyor ya? Neden çıkmıyor ki bana ya? Bana niye kutu, bana niye Ender efsanevi savaşçı çıkmıyor abi? Niye çıkmıyor ki kardeşim? Neden çıkmıyor lan? Niye çıkmıyor abi? Vallahi çıkması lazım, ben söyleyeyim ha. Bak orada isyan ettim, tamam mı? Orada böyle bir isyan ettim. Bunu bir YouTuber'da görmüştüm, işe yarıyor. Of niye çıkmıyor diyordu, adama çıkmıştı. Bir de şöyle bir şey yapacağım, bakın mouse burada, tamam mı? Mouse'u da şu şekilde basacağım. Gerizekalı, mouse'a getirsene kutuyu önce. Eğer on saniye içinde kanala abone olup videoyu beğenip yoruma gizli BoraLo yazarsan sana çok gizli bir bilgi vereceğim. Hah tamam. Beyler hazır mıyız? Tamam basıyorum, bak şurada basacağım. İzleyin, size bakarak basıyorum. Bir daha. beş yazdı ya. Hayır ya. altı yazması lazım. yüz doksan bir altın. Bakın bu altın az olunca efsanevi gelme ihtimali yüksek oluyormuş. Rosa'ya güç puanı falan. Çıksın artık. Mega kutudan bunları istemiyoruz. Mega kutu bu ya. Bu kutuları var ya, millete ne kazıklıyorlar. İnsanlar oyunlara para yatırıyorlar. Verdikleri şeye bak, kutular bitti ya. Bitmedi lan, dur. Niye bitti? Hiçbir şey çıkmaz mı be kardeşim harbiden ya? Bu kadar olmaz beyler ya. Sizler çıkarabiliyor musunuz efsanevi falan? Bana lütfen yazın ya. Yorumlara merak ediyorum. Aa ne geliyor?
Süper Ender bir tane daha savaşçı açtım. Karlı açtım sana. Furkan sana karlı açtım. Oğlum savaş kutusundan, büyük kutudan bayağı bir şey geliyor ha. Valla büyük kutu daha iyi. Karl kazmasını bumerang gibi fırlatır. Süper saldırısında ise haydi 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 açıyoruz. Haydi beyler haydi. Haydi. Oha. Aha şey geldi lan biliyor musun? Kuru kafa. Ama bu Ender ya. Bu normal. Zaten açılıyor Poco herkeste. Poco geldi. Poco çok güzel bir savaş değil. Bize böyle destansı efsanevi bir şeyler lazım. Büyük kutu var. Ne çıkıyor hocam? Mega kutu geldi beyler şimdi. Mega kutu geldi. Mega kutu. Hadi. Mega kutu beyler. Haydi mega kutu. Mega kutu geldi. Ayak ayak totemi devam abi. Ayağımla basıyorum. Bakın mouse'a şöyle ayağımla bastım. Basamıyorum. Şimdi basıyorum. Bir de burun totemi yapayım. beş yazdı yine ya. <laughs> Allah'ım ya. Abi beş üç yüz on dokuz altın istemiyoruz biz ya. Biz karakter istiyoruz ya. Harbiden şurada böyle bir, yani Allah kahretsin seni süper kel. Savaş kutusu en kötü kutu bu. Beyler bakın en kötü kutuyu açtım. En kötü kutudan hep bana, yani bu kanalın ismini şey yapacağım. BoraLo güç puanı <laughs> yapacağım. Her yerimiz güç puanı oldu. Geçen videoda da çok güç puanı açmıştık. Bakalım abi bu videoda bence çıkacakmışlar. Sonunda böyle bir bekliyorum. Çünkü başlangıcı güzel yaptık. Karakter en azından çıkarabildik yani. Geçen videoda hiç karakter çıkaramamıştık neredeyse. Şimdi Rosa Moza Penny çıkardık. İyi yani, kötü değil. Büyük kutu hadi bakalım, büyük kutu. Bize ne vereceksin? Karakter geliyor beyler, söyleyeyim. Ha, aynen karakter geliyor kanka, evet. Mega kutu geldi. Hadi bakalım mega kutu. Mega kutu geldi dostlarım. Önce bir kahvemden içeyim. Kahve totemi her zaman işe yarar hocam. Bu sefer bu sefer çıkıyor beyler. Bastım. Totem yok bak, bu sefer direkt basıyorum. beş yazdı. Allah belanı versin. Kazık beyler, mega kutu falan boş iş ha. Bak normal büyük kutudan daha çok şey çıkardım söyleyeyim. Vallahi kazık. Haydi bakalım minik savaş kutusu. Bize bugün efsane bir karakter vermeye ne dersin? Ne dersin? Bence çok güzel olur ha. Şş. Ne diyorsun? <laughs> Efsanevi aynen. Hadi büyük kutu bak. Ondan sonra da mega kutu var abi. Büyük kutu, mega kutu var. Bu sefer bir dahaki mega kutuyu açarken bakmayacağım beyler. Vallahi bakmayacağım. Tamam, bundan da bir şey çıkmadı. Evet. Şimdi mega kutu geldi ha. Bakmıyorum bak. Bakmadan açıyorum. İzleyin. Bakmayacağım ben, söylüyorum. Hadi bakıyorum. Ya beş yazıyor oğlum, bari altı yazsın. Geçen videoda altı yazmıştı. Bari altı yazsın abi, yuh ya. Lan bu kadar da olmaz be kardeşim ya. Aha. <laughs> Hadi beyler artık son iki kutumuz kaldı, tamam mı? Son iki kutu kaldı. Artık bir şey çıksın hocam. Şu mega kutudan bir şey çıksın artık. Ya vallahi bak ben iniyorum beyler, görüşürüz. Aşağı kata iniyorum ben.
Brawl Stars'ı protesto ediyoruz be. Ya mega kutulardan sadece altın ve güç puanı çıktı ya. Ama olsun, yine Furkan'a karakter çıkardık bakalım. Furkan'a ne çıkardık? Furkan'a Karlı çıkardım. Penny'yi çıkardım. Bunlar güzel karakterler. Proza'yı çıkardım. Poco'yu çıkardım. Güzel, bunlar iyi. Şimdi diğer hesabımıza geçiyoruz. Evet dostlarım, şimdi Ahmet Turan'ın hesabına geçtik. Turan ikinci hesap. Kardeşimiz bize kutu kasmaya devam ediyor. Adamın dibi ya. Dediğim gibi bak unutmayın, sizlerin de kutularını açabilirim videoda. O yüzden Discord kanalımıza katılın, açıklamada linki var. Katıl, oradan bana ulaş, sizin de e, kutularınızı videoda açabilirim. Teşekkür edebilirim dostlarım. Hatta kanalınızın reklamını bile yaparım belki. Eğer bana kutu kasarsanız. Hadi bakalım, savaş kutusu en kötü kutulardan bir tanesi. Hiçbir şey çıkmıyor bu kutulardan. Buna direkt geçiyorum hocam. E, yüz elli güç puanı varmış. Çıkaralım. Al, Nita'ya verelim. Nita iyi. Nita, Nita hoş bir karakter. elli coin'i aldık. Savaş kutusu. Hadi açtık bakalım. Hop, hiçbir şey çıkmadı. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Şimdi P E S'e geldik. Bakın P E S'i kardeşimiz sıfırdan. Bakın sıfırdan. BoraLo takipçileri sizler için, benim için. E, kaça kadar kasmış? Bak kırk kaça kadar? kırka kadar kasmış abi. Helal olsun çocuğa. Bu arada on dokuz gün sonra yeni sezon geliyormuş. Yeni sezonda bomba bomba videolar gelecek. Haydi bakalım hocam. Büyük kutuyla elimizi ısıtalım. Bastım. Büyük kutuyla bir elimizi ısıtalım abi. Spike'a güç puanı. Spike açmış lan, helal helal olsun. Efsanevi değil mi Spike? Ulan keşke biz açsaydık. Hadi hocam büyük kutu, hadi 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 hadi, hızlı olalım, hızlı olalım, hızlı olalım. Kardeşlerimizi çok bekletmeyelim, direkt mega kutulara geçelim. Mega kutuya geldik bile, mega kutuya geldik bile. Bunlardan bir şey çıkmıyor artık, alıştık zaten. Büyük kutudan bir, bir, bir nebze umudum var. En azından bir karakter görmek isterim buradan. Ama göremedik. Mega kutuya geldik hocam. Şimdi öyle bir hareket yapmalıyım ki bana efsanevi çıkması lazım. Öyle bir hareket yapmam lazım yani. Nasıl bir hareket yapabilirim ki efsanevi çıkması için? Aa buldum, hapşırırken. Bu arada siz benim yeteneğimi bilmiyorsunuz. Ben istediğim zaman hapşırabiliyorum. Hapşırırken açacağım abi. Bak şimdi. Bastık. Hapşırırken açıyorum. Biraz bekleteceğim. Bu arada istediğim zaman hapşırabiliyorum. Bunu da bilmeyenler hemen öğrendi. Like atmayı unutmayın. Dur hapşırayım. <coughs> Hayır ya. Yine mi beş yazdı ya? O kadar hapşurdum be abi. Ulan insan şu hapşırmaya bir altı yazar orada ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu şey geldi lan. Aa, jeton katlayıcıymış be. Aha tamam, hadi büyük kutu. Yine full hapşuracağım mega kutularda. Bence hapşuracak, hapşurursak bir şey çıkabilir. Oğlum bu videoda hiç altı bile yazmadı ya. Aha. Kromatik açtık yeah. Surge açtık. Geçen videoda da Surge açmıştım. Parti manyağı, eğlence kaynağı Surge. Düşmanlarını isabet ettiğinde dalgalanan, dağılan. Ahmet hayırlı olsun kardeşim Surge'ün. Hayırlı uğurlu olsun. Mega kutu geldi. Üstüne de bir hemen Crow açalım sana. Hemen. <coughs> Yok abi yazmıyor. Bugün yok. Bugün bir şanssızlık var. Çok karakter çıkardık diye herhalde bugün altı yazmayacak yani. Bugün ekstra bir bugün ekstra bir şanssızlık var üstünde.
Geldik abi, yine mega kutu yoluna ulaştık. Mega kutumda, mega kutumda bu sefer büyük hissediyorum Acun Bey. Bu sefer Acun Bey büyük hissediyorum Acun Bey. Yine hapşuracağım. Soruyor olabilirsiniz nasıl bu kadar hapşırabiliyorsun kendi kendine? Bu da ya doğal bir yetenek yani. Anladınız mı? İki tane yeteneğim var şu hayatta. Bir, Brawl Stars'da lazer gibi video çekememek. İki de <laughs> hapşırmak. <coughs> Abi yok, vallahi yok, ben kafayı yiyeceğim. Ya şu an düşün mesela, para yatırdın oyuna ve mega kutulardan bu kadar bunlar çıkıyor. O kafayı yedin yani, bitti gitti ya. Bir daha bırakırsın Brawl Stars'ı. Yok abi yok, bize bugün bize bugün baş çıkacak yani. Yani baş yani, bir tane mega kutumuz kalmış zaten. Belki son anda böyle Süper Kel der ki ulan bu çocuk bu kadar kutu açıyor, hapşurdum hapşurdu. Belki buna bir şey çıkaralım deme ihtimali yüksek abi. Geldik abi, yine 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 son kutumuzu açıyoruz şimdi bak. Bu sondan ikinci kutumuz. Parlıyor olan bir şey ne oluyor? Bu ne? Oha, kutu karakter geldi. Ha, karlı şeyde çıkardık. Güzel. Bu, bu videoda bayağı karakter çıkardım. Karlı, Süper Ender karlı e, Ahmet Turan'ı çıkarıyoruz kardeşime. Yani sizce şanslı mıyım? <laughs> Ben mi anlayamıyorum? Lütfen yorumlara yazın. Şanslıysam yorumlara yazın. Merak ediyorum. Ama şanslı olduğumu da pek düşünmüyorum. Hadi hocam bu sefer bu sefer bu sefer geldi. Büyük hapşuracağım bu sefer. Bak şimdi. Ula uşağım neredesin? Evet dostlarım, ne yazık ki bu e, kutu açılımımızda da efsanevi çıkartamadık. Bir dahaki kutu açılımı çok büyük olacak. Bakın açarsam bir daha kutu. Oyuna para yatıracağım. İki tane pes atacağım hesapta ve o pesteki kasılmış hesapların kutularını açacağım. E, eğer böyle bir video istiyorsanız abi bu videoya iki yüz elli like falan atmanız gerekiyor. Ve dediğim gibi e, bu, bu videoyla kanalıma yüz abone gelirse, yani yüz kişi bu, bu videoyla kanalıma abone olursa e, yorumlardan üç kişiye Brawl Pass alabileceğiniz kadar bir Google Play kodu bırakacağım. Artık yüz liralık mı olur bilmiyorum. E, üç tane Google Play kodu bırakacağım. O yüzden e, güzel e, video fikirlerinizi, izlenebilir video fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın efendim. Ve sizler de bana kutu açtırmak istiyorsanız eğer Discord kanalımıza katılıp bana özelden ulaşın. Sizin de hesaplarınızdaki kutuları videoda açayım diyorum. Ve canlı yayınlarda başlayacak artık Brawl Stars canlı yayınları, sizlerle birlikte oynayacağımız canlı yayınlar başlayacak. Ee, takımımızı kuracağız ve takımımızda sizler de olacaksınız. Bu şekilde abi. Sizleri çok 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 seviyorum. BoraLo kanalına abone olun lütfen dostlarım. Bildirimleri açmayı da unutmayın yeni bir gelen videolardan haberdar olmak için. Dediğim gibi sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hapşırarak videodan çıkacağım. <coughs>